Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün borsa yatırımcılarının yüzünün güldüğü, herkesin mutlu olduğu bir gün geride kaldı. Borsa İstanbul tarihi günlerinden birisini yaşadı. %8'e yakın bir gelir söz konusu. 90 milyara yakında bir hacim var arkadaşlar. Hacim uzun süre sonra, yani bir 2,5 ay sonra bu kadar yükseldi. Evet, endeks kapandıktan sonra 18.28'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Bir bedelsiz sermaye arttırımı ile ilgili bir bilgilendirme. Yayla Agro Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirim. Bedelsiz sermaye arttırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Yapılan açıklama, güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Yayla'nın arkadaşlar 1 milyar 500 milyonluk bir kayıtlı sermayesi varmış. Şu anda da 472 milyon 600 bin bir mevcut sermayesi var çıkarılmış. Bu mevcut sermayesini kayıtlı sermaye tavanı içerisinde kalmak kaydı ile 1 milyon 86 bin 980 bine yükseltmek istiyorlar. Yani %130 oranında bedelsiz pay alma oranı ile yatırımcılara bedelsiz pay verecekler. A grubu, B grubu ve C grubu olmak üzere 3 çeşit Yayla Agro Gıda hissesi var piyasada. 2 tanesi işlem görmüyor. A grubu, B grubu 86'şer milyon, 2 tane büyük miktarda bir rakam. 300 milyon 600 bin hisse ise işlem görüyor arkadaşlar. Bu 300 milyon 600 bin hisseyi 390 milyon 780 bin hisse daha ilave etmek istiyorlar. Ve iç kaynaklardan bedelsiz %130 pay verecekler. Bunları emisyon primi ve geçmiş yıl karlarından karşılamak istiyorlar arkadaşlar. Bunun için yönetim kurulu kararı almış ve bunun için arkadaşlar gerekli onay ve işlemlerin tamamlanmasından sonra sermaye piyasası kurulunun 18. maddesi uyarınca çıkarılmış şirketimizin çıkarılmış sermayesinin 1 milyar 86 milyon 980 bin Türk lirası olduğunu gösteren esas sözleşmemizin 6. maddesine ekteki yeni şeklin ticaret sicilinde tescilline ve ilanına ilişkin gerekli işlemlerin yapılmasına katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir diyor. Evet, bundan sonra artık onay sürecine giriyor. Onay geldikten sonra da yani sermaye piyasası mevzuatın kaydı sistemi ilişkin düzenlemeler çerçevesinde usulüne uygun bir şekilde bu paylar dağıtılacak arkadaşlar. Evet, Yayla Gıda %130 oranında bedel sermaye arttırımı kararı almış. Bunun haberini sizlere duyurdu arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Kanalımız Para Bilgi'ye destek olmak istiyorsanız da hala abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Ya da beğenerek videolarımızı yorum yazarak bize destekte bulunabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.